Selamlar, videoma hoş geldin. Şimdiden sana iyi seyirler, iyi eğlenceler. Umarım videoyu izlediğinde beğenirsin. Hoşça kal.
Nasıl? Ben daha iyiymiş olmam lazım. Ben bayağı şuraya indim abi.
Sen çok... Ha, tamam oradayım.
Silah aldıktan sonra
Ya şaka mısın kardeşim ya?
milleti ebediyen mahrum. Ölme, geldim. Kaç sadece vuracağım onu.
Öleceğim valla.
Çalının içine saklan bir şey yap abi. Gelsin üstüne vuracağım ben seni.
Gel gari. 10 canım kaldı.
Al muz muz. Efsane muz atayım sana.
Sen ilk önce adamı vur da ver.
Al. Vurdum vurdum. Hayır lan.
Bir şey ver, bir şey. Hiçbir şeyim kalmadı.
SMG attım bak iyisinden hem de.
Hadi let's go. Aa, chest var gel. Hem de iyi chest. Adam var lan önümüzde.
O 110 vurdu bana direkt. 37.
Ne oldu oğlum?
Düştü.
Kaçtı adam, kaçtı. Şurada bak, ateş ettiğim yerde.
Nasıl oraya gitti lan?
Dash.
Hava bitmeli yanına gidiyorum onun ben. Üstüne doğru daha doğrusu.
Aa.
Şöyle falso versem şuradan.
Bana mı sıktı o pezevenk?
Araca bindi. 500 vurdum araca.
Salak aracı patlattı amına koyayım. Ne kaçtım be birader ya.
Nerede?
Bilmiyorum.
Adam yanımızdan geçti, görmedin mi? Bak burada burada. Gitti. Yeni geri gitti yeniden.
28 55. Gene gitti amına koydum ya. Gel biz girelim, gel biz girelim.
Yakalayamayız gel. At.
Arkanda.
Adamlar geldi. 90 şuradaki canı çok az.
Evet, orayı taşıyacağım.
Kaya. Ben de taşıyorum.
27. Kardeşim bir siktir git yani, anlatabiliyor muyum?
Abi aşağı mı insek?
40 80. Low basacaksan bas.
Görmüyorum ben çünkü.
Düşürdüm birini.
O da low, o da low. Hadi onu mu düşürdün?
Bas lan bas. Bas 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 bas. Geldim geldim geldim.
Öldü.
Helal.
Oo, ace.
Başkası sıktı.
Gel can var.
Başkası sıktı. Ben de var can. Sen şey yap. Zırh da var. Sağımdan başkası sıktı. Nereden sıktı görmedim.
Yarım zırh bulursam alsam iyi olur. Küçük zırh atayım mı? Küçük zırh atayım öyle bassaydım.
Full Geçmiş olsun, bastım direkt.
Neyse.
Gel şu şeye girelim 2 dakika hemen.
Yakından yeniden sıktı.
Hemen çıkacağız ona göre. Oo.
Üstümüzü kapattım ben.
Çok güzel. Altın şey buldum.
Aa, adam var.
Nerede?
Gördü bizi galiba.
Dur bakayım. Geliyor. Çipi çipi çapa çapa duri duri.
Sıkayım mı? Onunla gideceğiz çünkü.
Powerman hoş geldin buram.
Abi alan gidiyor. Sıkalım bence şurada.
Sık sık yapıştır.
Ağacın arkasında en son. Çıkmadı oradan.
O zaman al. Çıktı oğlum.
Buradan şöyle bombeleme göndersem gider mi? Yo, direkt bak.
Gider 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 gider.
Uy, gidiyor gidiyor, hepsi gidiyor attıklarımın.
Gider oğlum.
Kalmadı bende. Abi alana mı girsek ya? Yakın yakın yakın, altımız geldi.
Altımız mı?
Evet. 64.
Diğer tarafta da sıkışık.
Zırhı kırıldı. Baya kötü.
Tamam.
Baya, baya zor durumda. Taşla şunu, taşla.
Ya,
Arkadaşı geldi. Arkadaşı geldi. Önümüzde burada.
ya seni var ya sikerim ha. Oradan sıkıp duruyor. Amına koydum. Yat. Zax önümde.
Abi.
Ya sikeceğim bu ne ya, sağımızda solumuzda. Ya bir reload atamadım.
Ay ağzına tüküreyim ya. Kim o?
Ya ben öldüm. Şaka gibi. 1'e 3 atalım mı reis? SV kral. Yok brom ya. Sağ şimdi Valorant gireceğiz. Üstünde. Sana bakıyor. Aşağı atladı bana bak. Aldın mı? Geliyor.
Aldım. Diğeri?
Aç kapıyı. Diğeri diğer taraftan açacak. Bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Ses duyamıyorum, geldiğinde söyle.
Tamam. Gelmiyor ya, sıkıyor zaten. Amına koyayım bir reload atamadım.
Var mı orada?
Bir sağdan yiyorum, bir soldan yiyorum.
Sniper'la bakıyor ya. Görüyor bu. Bunda termal gibi bir şey var. Al şunu, küçük zırh attım bir tane.
Ha, görüyorum. Görüyorum ben onu, görüyorum. Vuracağım birini şimdi. O oğlum ya şaka mı bu ya? Allah Allah. Üstümden geldi Zax.
Var mı adam?
Var var, üstümde var. Başka yerden sıktı.
Geliyorum yanına hemen. Sen oraya şey attım, zırh attım.
Şuradan bir yerden yani. Tam sıkacaktım adamı, gene mi yedik sağdan soldan. Şaka gibi ya.
Alana gideyim mi ben? Sen gelebilir misin? Benim kitim...
Deneriz.
Aa, kamp ateşi. Tam kamp ateşi buldum ben.
Ben de şeye gidiyorum ya, yeşile gidiyorum.
Aa canım gidiyormuş lan.
Gidelim Zex.
Ha?
Gidelim.
Abi dur canım fullük geleceğim ben.
Ben yardırdım ona göre yani.
Tamam tamam ben havayla geleceğim, sıkıntı yok.
Adam varmış lan burada dibinde. Geri gideriz. Ya amına koymuş, şaka mısınız ya?
Durumun ne? Alana girebiliyor musun?
Durumum adamlar tarafından saldırı altındayım.
Sana sıkanlar nerede? Ben gireceğim alana birazdan. Girip sıkıyor bana. Alan dışı sıkanlar.
Ay, alan dışı niye sıkıyorsunuz? Amına koyduklarım. Siz de gitsenize. Salak mısınız? Sinir oldum, şu Thompson'ı bir daha almayacağım. Çok lanet bir silah. Bir saattir reload atamıyor ya. Ve birazcık daha alana gelmen lazım.
Yok yerimi yerimi. Adamlar alan dışı kaldı şu an. Diğer taraftan girdiler abi bunlar. Şurada falanlar.
Benim şeyim yok. Ne canım var ne zırhım var. Hiçbir şeyim yok.
Ben gel full, ben zırhını fullleyeceğim. Şey var bende gazoz.
Gel o zaman.
Çık oraya gel gel çık.
Çipi çipi çapa çapa deri deri para para.
Harcama harcama.
BGBNG hoş geldin buram. Sıfır inşa gelecek var mı? Allah chatte varsa buyursun. Biz maalesef.
Taarruz mermisi ne kadar var sende?
Taarruz mermisi mi?
Hı. Abi yapı yapma, 20 saniye var zaten. Hatta gidelim gel.
Var bende ya. Daha demir var.
Taarruz mermisi ne kadar var?
92 tane.
O zaman boş ver. Gel burada canını fullleyelim gel gel. Sen kasarsın hatta benim full. Ben bir içeri bakayım.
Canım fullenmiyor ki oğlum. Can veriyor muydu?
Soldaki can veriyor diye biliyorum.
Yok lan.
Verdi şu an can. Aldım can.
Ha, ikisini de veriyormuş.
Hala alıyorsun.
İkisini de veriyormuş.
Ha.
Aklında bulunsun. Aa, aa, aa.
Alan geldi.
İyi ki diğerini parçaladım bu arada. Ha. Çatışıyor birileri. 94'te.
Bıraktım şeyi. Beraber gidelim diye.
94'te çatışıyor bak bak şurada.
Soldan kayak ya. Alana girelim.
Çaktırmadan.
Önünde... Evet. Bayağı fight ediyorlar şu an. Onlardan önce girersek sokmayız.
Benim şeyim kalmadı lan.
Oo, direkt koş.
Engo koş.
Dümdüz koş.
Engo koş. Abi. Eyvah. Koşamıyorum. Amına koyayım çok canım gitti ya. Enerji kalmadı.
Gel çık direkt benden.
Tamam bu yeter şimdilik bize.
Arkaya bakıyorum. Aa bak şurada.
Yapım azaldı benim de.
Şurada.
Kayalayalım varsa ya. Ama yeni alan. Soldaki elemanla konuşsak ne verir bize?
Bak şurada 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 şurada.
Kamptaki. Kayalıyorum ben.
Kayala. Reload at. Başkası sıkacak.
Biri sniper denedi. Yok. Çok uzaktan sıkıyor. Buradan. What?
Nerede?
O ne?
Amına koydum.
Şuradan kaldırdı.
Aa gördüm adamı.
Alana gelemeyecekler ki onlar.
Düşürdüm.
Tamam kaldıramaz onu.
59 da vurdum. Garanti olsun, erken ölsün.
Alana gidelim. Bitti süre bitti.
Deniz var. En azından hızlı olur.
Önden gidip yer alacağım her seferki gibi.
Tamam devam et.
Bir sınırdan gidiyorum. Biri var mı diye bakacağım. O buralar dolu. Alınmış.
Evet evet. Adam sıkıyor hatta, gördüm adamı.
Alan çok yavaş geliyor ya zaten.
59 vurdum birine. Aa bu kaya
Taarruz mermim bitmiş benim bu arada.
girmem lazım benim yavaştan. Köprünün altına gideceğim ya. Köprünün oraya.
Bakacağım köprünün altına. Boş boş ya. Abi bir yapı yapmış sol tarafa. Da bir şey yok ya.
Hı-hı. O adam, orada adam var.
Uf çok iyi çok iyi bura.
Adam var orada.
Burada kalalım. Arkamız gelmez zaten. Ben baktım arkaya.
Şu üstümüzde adam var oğlum. Şurada.
Ha orada var evet.
Ben vurdum 59 idi. Besin amaymış kardeşim. Bir de oraya mı gideceğim ya?
Sağa da alsak var ya.
Gelsene şu aşağıdan.
Azıcık daha beklesin abi. Yapı kasıyorum. Yapı yok yok hiç.
Ya adamı gördüm. Şurada var. Şuradan da kasabilsek ne güzel olacak var ya.
23 saniye.
Sonra en Valorant'a gireceğiz bro.
Taarruz mermisi atabilir misin?
77 tane var. 39 tane attım.
Anladım.
Şurada gördüm. Amına koydum.
Ben nasıl gireceğim?
Ben girerim, o sorun değil. Deniz var yanımda. Hayır yokmuş.
Deniz bir yere kadar gidiyor. Ben yavaş gelecek, yavaş gelecek galiba bakayım.
Devam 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 devam.
Yok çok da yavaş gelmiyor. Sıkarlar bize. Ben sıktıran şeye bineceğim. Biraz yavaş abi.
Çatışıyorlar ya önümde zaten.
Alan yavaş geliyor zaten. Yavaş yavaş.
Aa bot var lan.
Alan şey zaten yavaş geliyor.
Aa
Çok önden gitme.
Sykes önümde adam var. Burada burada burada. Yanıma gel.
Sana mı sıkıyorlar?
Yok bana sıkmıyor da yanımda yani.
Düşürdüm birini.
Tamam. Burada diğeri. Suyla gidiyor havayla gidiyor gidiyor.
Alana gireceğim, alana gireceğim.
Gireceğim ben yer yapacağım. Gel.
Gir gir gir. Sen yapış.
Gelebiliyor musun?
Sen yapış yapış. Ben altında kalacağım. Oo, adam gördüm. Tamam, sıkıntı yok.
Öldüm ben. Çok hasar yedim.
Ölme. 64. Ya kardeşim bir siktir git yani. Çık o kapıyı.
5, 38 canım var senin canın yok. Altlarını patlasak mı onların ya önden?
Komandoymuş lan. Komandoyu öldürmüşüm. Zax başka bir adam var. Bu arada arkaya gideceğiz.
Yıkıldılar ha. Geliyorum yanlarından. Üstümüze üstümüze yanımıza geldim.
Altında, yanında değil. Geri gelsene.
Tamam yaparak geri geliyorum. Sıkıntı yok.
Benim hiç canım yok. Sıkıntılıyım benim çünkü. 10 canım var. Sıçtık. 2 ve 2'yiz.
30 vurdum. Diğeri öldü. 1 ve 1. Şurada son adam. Şey 2 ve 1 son. Burada adam.
Orada mı? Emin misin?
Evet.
Atladı. Atladı Zax. Taşlıyorum, taşlıyorum. Üstümüzde. Ah.
85 vurdum.
Aldık.
Nice.
Nice be.
Oo.
Hey. Koyduk. Güzel. Videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiysen abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutma. Şimdiden teşekkür ederim her şey için. Hoşça kal. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.